Konseri, hemen ardından en iyi ürün yarışması ödül töreni ve en son Ömer Danış konseri. Tabii ki en son dedik ama Ömer Danış konserinin ardından da bilet alan arkadaşlarımız beklesinler. Büyük çekiliş var. Motosiklet çekilişi ve diğer hediyelerin çekilişi yapılacaktır. Evet, güzellerimiz hazırlar mı? Sayın Tertip Komitemiz hazırlar. Evet, güzellerimizin seçilmesinde emeğe geçen Sayın Jürimiz Burhan Aslan Beyefendi'ye, Meliha Güven, Festiken Dölekoğlu, İlknur Şerife Doğanel ve Kıymet Tun hanımefendiye teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. Ve üçüncü güzelimizi hafif bir müzik eşliğinde alalım. Alttan fon olarak müziğimiz de girerse memnun olurum. Üçüncü güzelimizin ismini açıklıyorum. on yedi numaralı güzelimiz Güzeloluk köyünden Meltem Çelik. Evet. Güçlü bir alkış alalım beyler bayanlar. Teşekkür ediyoruz. Ve üçüncü güzelimizin hediyesini takmak üzere Erdemli Belediye Başkanımız Sayın Mükerrem Tollu'yu ben davet etmek istiyorum alkışlarınızla. Üçüncü güzelimizin hediyesi tabii ki birlikte Erdemli Ziraat Odası Başkanımız var. Bir altın takacaklar üçüncü güzelimize ve Osmanoğlu Halıcılık'tan da her yıl olduğu gibi bir halı hediyesi var. Çeyizlik halısı da hayırlı uğurlu olsun diyoruz güzelimizin.
Arkadaşlar biraz geriden. Başkanım. Başkanım sağ.
on yedi numarayla Meltem Çelik Güzeloluk'tan üçüncü güzel olarak seçilmiştir. Evet, e, Rüya Gelinlik'ten güzellerimize bir pelerin, dereceye giren güzellerimize bir pelerin takılıyor. Teşekkür ediyoruz Rüya Gelinliğe bu jestinden dolayı da tabii ki Orta Doğu ve Balkanların halıcısı diye nitelendirebileceğimiz Osmanoğlu Halıcılık'ta her zaman olduğu gibi geleneksel hale getirmiş olduğu halı hediyesiyle de festivalimize ayrı bir renk katmıştır. Teşekkür ediyoruz ve güzelimizle birlikte Erdemli Belediye Başkanımız, Erdemli Ziraat Odası Başkanımız, Harfilli Muhtarımız basınımıza poz veriyorlar. Evet Ahmet Bey, pozumuzu hemen birlikte verelim ve hızlı bir şekilde programımıza devam edelim.
Ya saçım düzeltme, seni çekiyorum, dur bir.
Evet, teşekkür ediyoruz. Üçüncü güzelimize hediyelerini takdim ettik. Yerine geçebilirler. Hediyeleri de arka tarafa alalım hemen. Güzelimizi de yerine alıyoruz. Evet. Arkadaşlar, basınımızın dışındaki ve tertip komitesinin dışındaki arkadaşlarımızı da kenara alalım. Şimdi de ikinci güzelimizin ismini açıklamak istiyorum.
on altı numaralı güzelimiz bir adım öne çıkıyor. Güzeloluk Köyü'nden Cennet Aktepe alkışlarınızla ve ödülünü vermek üzere Mersin Milletvekilimiz Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili Sayın Mehmet Şandır'ı yine alkışlarınızla davet etmek istiyorum. Ve yine Erdemli Ziraat Odası'ndan bir altın, yine bu güzelimize de Osmanoğlu Halıcılık'tan bir halı ve eski milletvekillerimizden Doktor Nazım Baş'tan bir ay yıldızlı kolye hediye takdim edecekler. Evet, tacını da takıyorlar Sayın Milletvekilimiz, Mersin Milletvekilimiz Mehmet Şandır Bey. Basınımız pozunu alıyor. Evet, çocuklar biraz kenara çekilirlerse seviniriz. Basınımız, güzellerimiz, tertip komitesi üyelerimiz. Adil Bey, sizi de şöyle alayım, gel. Sen bugün çok heyecanlısın, hadi bakalım. Burada dur bak, tamam, güzel.
Arkadaşlar az görün.
Evet.
Evet.
Teşekkür ediyoruz bir kez daha Erdemli Ziraat Odası Başkanımıza ve Osmanoğlu Halıcılığa hediyelerinden dolayı. Basınımızın hemen fotoğraflamasının ardından Doktor Nazım Baş'a da teşekkür ediyorum. Ay yıldızlı kolye takdim ettiler. Bu güzel hediye de alkışlanır diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum kendilerine bu duyarlı davranışlarından dolayı.
Dursun daha var, bir daha var.
Evet, ikinci güzelimizi de hemen yerine alıyoruz. Ve birlikte yine bir tertip komitesi ile birlikte bir resim alınıyor. Ardından ikinci güzelimizi yerine aldıktan sonra evet, halısını da hediyesini de kenara alalım. Teşekkür ediyoruz. Evet, müziğimizi az kısalım arkadaşlar. Şimdi de şimdi de tabii ki bunu belirtmekte fayda var. Buraya çıkıp bu yarışmaya katılmak da büyük bir medeni cesaretti. Birbirinden güzel bu genç kızlarımızın arasından üçüncüyü, ikinciyi ve birinciyi seçmek de oldukça zor bir işti. Jürimiz çok zorlandığını söyledi. Ben de son olarak birinci güzelimizi açıklamak istiyorum. Koramşalı köyünden yirmi üç numaralı güzelimiz Saime Ev'den birinci güzelimiz olarak domates güzeli seçilmiştir. Bu senenin Evet, hediyesini vermek üzere Erdemli Ziraat Odası Başkanımız yerindeler ve alkışlarınızla AK Parti Mersin Milletvekilimiz Profesör Doktor Nebi Bozkurt'u hediyeyi takdim etmek üzere bir halı yine Osmanoğlu Halıcılık'tan ve Erdemli Ziraat Odası'nın hediyesi olan altın hediyesi.
Bir dakika arkadaşlar. Keskin. Evet. Burhan Bey.
Efendim, hediyeyi takdim etme konusunda birinci güzelimize ben eşimi buraya davet ediyorum. Onun vermesini daha uygun görüyorum. Bir hanım olarak burada bu, e, onun vermesi daha uygun diye düşünüyorum. Aslında şunu da ifade edeyim. Burada güzellerimizin arasında bir seçim yapılıyor ama esas güzelliğin gerçek manada güzellik ruh güzelliğidir diyorum ben. Ve hepsi birbirinden güzel kızlarımız, hepsini de tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Milletvekilimiz ve değerli hocamızın bu açıklamalarından dolayı. Evet, evet yine eski milletvekillerimizden Doktor Nazım Baş'tan bir altın var birinci güzelimize. Ziraat Odası'ndan yine bir altın var ve milletvekilimizin eşleri tacını takıyor güzelimizin. Osmanoğlu Halıcılık'tan yine bir halı hediyesi var. Evet,
Evet.
hemen ödül törenimizin ardından konserimiz, Türk Halk Müziği konserimiz Mustafa Suna sizlerle birlikte olacak.
Dur. Dur. Bir, şimdi biraz geri çıkalım. Arkadaşlar. Ya o hali bir...
Evet, bir kez daha teşekkür ediyoruz. Güzellerimize toplu bir şekilde bir alkış alıyoruz. Güçlü bir alkış alıyoruz. Bütün güzellerimize teşekkür ediyoruz. Üzülmesinler diyoruz. Hocamızın da dediği gibi önemli olan ruh güzelliği diyor. Gerçekten bu da güzel bir tespitti. Teşekkür ediyorum kendilerine. Evet, toplu resim çekme töreninin ardından
Sonra öp, sonra öp, sonra. Dur bir dakika.
Mustafa Suna konseri sizlerle birlikte olacak. Şu anda sanırım ayar işi olacak. Evet, kısa bir izin istiyoruz sizlerden.
Geri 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 çıkın, geri çıkın. Biz gidelim, onlar çıkmasın. Geri çıkın. Ablam bir müsaade eder misin? Derviş abi.
Şunu ayarlayak da Görevimiz bu. Senin festivalini onurlandırmak, hareketlendirmek.
Tamam, Çok, çok güzel.
Anladın mı?
Güzel.
Taktın gittin.
Bakar mısın?
Se cihazdan hemen.
Evet, değerli konuklarımız, saygıdeğer misafirlerimiz. Tabii ki bu konserimizin ardından en iyi ürün yarışması ödülleri, birincileri, ikincileri, üçüncüleri, dereceye girenleri takdim edeceğiz. Ödül törenlerini takdim edeceğiz. Ben protokolümüzü mümkün olduğunca burada kalmasını rica ediyorum, istirham ediyorum bizlerle birlikte olmasını. Tabii ki bu arada Domates Güzeli yarışması jürisinin yine üç tane özel güzeli de var. Onları da söylememi kendileri bana ilettiler. on üç numaralı Harfilli köyünden Fatma Mavi Sempati Güzeli olarak seçilmiştir. Bir alkış istiyorum sizlerden. on beş numaralı Nilay Ev'den Fatma Mavi. Fat-, Fatma Mavi, evet, Güzeloluk köyü. Mavi soy ismi olursa Güzeloluk olur. Bize yazılmış, dikkat etmedik. Nilay Ev'den Koramşalı köyünden basın güzeli olarak seçilmişler. Güçlü bir alkışla Nilay Hanım'ı alalım. Ve yine Harfilli köyünden Tuğba Gökay festival güzeli olarak seçilmişler. Bunlar da jürinin özel güzelleri olarak duyurulması istendi. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Büyük çekilişimiz devam ediyor dedik. En son Ömer Danış konseriyle birlikte konser devam ederken motosiklet çekilişimiz olacak.
Evet ve ve şimdi hemen alanın biraz boşaltılmasını arkadaşlar sizden rica ediyorum lütfen. Güzellerimizi yan tarafa alalım. Güzellerimizle birlikte ailelerini de yine yan tarafa alalım. Son bir alkış. Birinci, ikinci ve üçüncü güzelimizi alıyoruz ve kendilerini hemen sahnenin arkasına, yan tarafına alıyoruz. Teşekkür ediyoruz kendilerine.
Sen de mi geldin?
Evet, aramızda yine yeni gelen arkadaşlarımızdan eğer unuttuklarımız varsa iletirlerse sevinirim. Ben DEDAŞ Müdürümüz Mehmet Gök Beyefendi'yi görüyorum. Hoş geldiniz diyorum kendilerine. Aramıza yeni teşrif eden abilerimiz, büyüklerimiz. Tabii ki artık ardıç dipleri de dolmaya başladı. Öbek öbek böyle gruplanmalar ve konserin başlamasıyla birlikte yavaş yavaş buraya doğru gelecekler. Her sene olduğu gibi bu güzel şenliğimiz çok güzel bir şekilde devam edecek, neticelenecek. Süt Üreticileri Birliği'nin ayran ikramı devam ediyor. Bunu da tekrar hatırlatmak istedim sizlere. Ve büyük çekiliş, yine dediğim gibi tekrar tekrar ediyorum ki bilet almayı unutmayın. Ne kadar çok bilet alırsanız o kadar çok kazanma şansı olur. Ardından yine diğer firmalarımızın hediyeleri var. Ara ara sayıyoruz. Yine sayacağım. Sungurlar, Beyaz Eşya firması, Erpet Arçelik firması, Manavoğlu Tarım, Yağmur Tarım hediyeleri.